Gökyüzü bir gece sessizce çatladı. Küçük bir yıldız karanlığın içinden kayıp düşerken dünya o anı fark etmedi. Ama bir çocuk fark etti. Adı Rüya'ydı. Rüya penceresinin önünde oturmuş, sessiz gökyüzüne bakarken bir ışığın söndüğünü gördü. Ne gürültü vardı ne de bir iz, sadece bir eksilme hissi. Gökyüzü sanki bir nefesini yitirmiş gibiydi. Rüya, o yıldızın nereye gittiğini merak etti. Ertesi sabah eski püskü defterini aldı ve kapağına büyük harflerle şöyle yazdı: Gökyüzü tamir defteri. Defterin ilk sayfasına ise küçük bir not düştü. Bir şey kırıldığında bazen sadece görülmek ister. O günden sonra Rüya her gece aynı saatte penceresinin önüne geçti. Gökyüzündeki yıldızların yerini çiziyor, parlaklıklarını not alıyordu. Bazı geceler yıldızlar daha güçlü yanıyor. Bazı geceler ise sönükleşiyordu. Rüya yavaş yavaş anladı ki gökyüzü de tıpkı insanlar gibiydi. Nefes alıyor, bazen yoruluyor, bazen de dinleniyordu. Bir gece rüzgarın yönü aniden değişti. Penceresine vurup ince bir uğultu bıraktı. Rüya sesin geldiği yöne döndüğünde penceresinin pervazında parlayan küçük bir taş fark etti. Ama bu bir taş değildi, minicik bir yıldız parçasıydı. Sıcak değildi ama hafifçe titreşiyordu. Işığı o kadar solgundu ki sanki yeniden yanmak istiyor ama buna gücü yetmiyordu. Rüya, yıldız parçasını nazikçe avucuna aldı. Kalbi atar gibi zayıf bir ısı hissetti. O gece gözüne uyku girmedi. Yıldızın solgun ışığına bakıp fısıldadı. Seni nasıl onarabilirim? Ama yıldızlar konuşmazdı. Sadece yavaşça yanıp söner, sessizce dertlerini anlatırlardı. Ertesi sabah Rüya bir tamirci gibi işe koyuldu. Eski metal parçaları, kırık aynaları, parlak cam kırıklarını topladı. Kendine küçük bir masa yaptı ve yıldız parçasını üzerine yerleştirdi. Her gün farklı bir yöntem denedi. Işığı yansıtmak için aynalar kullandı, sıcaklık vermek için ellerinde ısıttı. Hatta ona en sevdiği şarkıları söyledi. Ama hiçbir şey işe yaramadı. Yıldız inatla solgun kalmaya devam ediyordu. Bir gün annesi Rüya'nın odasının kapısından içeri baktı. Masanın üzerindeki dağınıklığı ve kızının ciddiyetini görünce merakla sordu. Ne yapıyorsun burada tek başına? Rüya gözlerini yıldızdan ayırmadan gülümseyerek cevap verdi. Gökyüzünü tamir ediyorum. Annesi sadece başını sallayıp gülümsedi. Çünkü bazı inançlar açıklanmazdı, sadece yaşanırdı. Ve annesi kızının kalbindeki bu inancın ne kadar güçlü olduğunu biliyordu. Rüya pes etmedi. Geceleri yıldızları izlerken bir şey fark etti. Gökyüzü sessizdi, evet, ama karanlığın arasında çok hafif, belli belirsiz bir titreşim vardı. Sanki diğer yıldızlar düşen arkadaşlarını özlüyor, ona sessizce sesleniyorlardı. İşte o an Rüya anladı. Yıldızın yeniden parlaması için ışık ya da sıcaklık değil, bir yankı gerekiyordu. Bir ses, bir çağrı.
Kendi evine geri dönebilmesi için ona yol gösterecek bir melodi. Ertesi gece yıldız parçasını yine pencerenin önüne koydu. Bu defa yanına küçük, metal bir çan astı. Gece yarısı rüzgar yeniden estiğinde çan yavaşça çalmaya başladı. O tatlı tını sessiz geceye yayıldı. Ses sanki gökyüzüne dokunuyor, yıldızlara ulaşıyordu. O anda yıldız parçası bir kez, sonra bir kez daha titreşti. Rüya kalbinde sıcak bir dalganın yayıldığını hissetti. Yıldızın ışığı yavaşça büyümeye başlamıştı. Çan her çaldığında yıldız parçası biraz daha parlıyordu. Sanki rüzgarın taşıdığı melodi ona kaybolan gücünü geri veriyordu. Bir hafta sonra bir gece gökyüzüne baktığında Rüya aradığı şeyi gördü. Tam da o boşlukta yeni, küçük ama capcanlı bir yıldız parlıyordu. Odasındaki taş ise artık ışık saçmıyordu. Görevini tamamlamış, sıradan bir taşa dönüşmüştü. Rüya defterine son bir cümle daha yazdı. Işığı geri getirmek için bazen sadece ses olmak yeter. O günden sonra Rüya her gece o küçük çanı penceresine asmaya devam etti. Kimi zaman rüzgarla çınladı, kimi zaman sessiz kaldı. İnsanlar gökyüzüne baktıklarında belki sebebini bilmeden kendilerini biraz daha umutlu hissediyorlardı. Çünkü gökyüzü tamir olmuştu. Ve belki de o çan hala her rüzgar estiğinde yeni bir yıldızın kalbini uyandırıyordu. Yıllar geçti, Rüya büyüdü ama penceresindeki o küçük çanı hiç indirmedi. Köydeki çocuklar ona yıldız tamircisi demeye başlamıştı. Ve ne zaman bir çocuk gökyüzünde kaybolan bir yıldız görse gülümseyerek şunu söylerdi: Endişelenme, bir gün Rüya onu da onarır. Gökyüzü o günden sonra bir daha hiç tam olarak sessiz kalmadı. Çünkü her kaybolan yıldızdan sonra uzaklarda bir yerlerde umut dolu bir çan sesi yankılanırdı. Çünkü her şeyin bir yankısı vardır. Yeter ki biri dinlemeyi bilsin. Bu güzel hikayeyi bizimle dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer siz de gökyüzündeki umudu ve kalbinizdeki o küçük çanın sesini duymak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni masallarda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.